Arkadaşlar merhabalar. Bugün konuğumuz Enes. Enes ile deneme sürüşü yapacağız. Yarın sınav var Enes'in. Gayet iyi. Bugün de güzel bir sürüş bizleri bekliyor. Enes ilk olarak kaputu açacak, sonra bagajı gösterecek, sonra aracın içini bizlere tanıtacak. Enes hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Önce bir kaputu açalım mı?
Açalım hocam.
Hadi bakalım.
Çekme halatı, paket, kamyon anahtarı. Vitamin suyu, aramış
Evet Enes, anlatabilir misin?
Anlatayım hocam. Cam suyu koyma yerimiz.
Süper.
Süspansiyonlarımız.
Evet.
Motor suyu antifriz koyma.
Evet, evet harika.
Motorumuz, motor yağ çubuğumuz ve motor yağ koyduğumuz yer.
Evet.
Akümüz, hidrolik yağ koyduğumuz yer.
Tamam.
Hava filtremiz, sigorta kutusu ve radyatör.
Evet. Evet, orada da radyatörler var.
Evet.
Güzel, kapatabilirsin kardeşim. Şimdi Enes ne yapacak arkadaşlar? Bagaj kapağını açacak. Oradakileri bizlere tanıtacak. Açtık. Dışarıdan açıldığını biliyoruz. Halıyı kaldırdık. Evet Enes.
Yedek lastiğimiz, reflektörümüz, bijon anahtarımız, aktarma kablomuz ve ilk yardım çantamız.
Evet, bir de ne vardı altta? Kiriko var değil mi? Siyah olan.
Trikomuz, evet.
Evet, onların da ne işe yaradığını biliyorsun. Onları da sorabilir kardeşim. Sonra Enes ne yapıyor? Aracına binecek. Bize de içeriği tanıtacak. Sonra yola çıkacağız arkadaşlar. Evet Enes, aracın içine bindiğinde ne yapıyorsun? Koltuğunu, kemerini, aynalarını ayarlayacaksın. Hadi başlayalım ayarlamaya. Birkaç soru soracak. İşte aracın içeri tanıtmanı isteyecek. Ne diyecek mesela? Devir saati hangisi? Kilometre hangisi? Yakıt göstergen nerede gibi. İşte debriyajı göster, işte freni göster gibisinden sorularla karşılaşacaksın. Onların hepsini biliyorsun. İstersen bir daha sayalım. Devir saatimiz neredeydi?
Sayalım. Devir saati, kilometre saati, yakıt göstergesi,
Evet. Evet. Çok güzel. Pedalları bir gösterelim. Debriyajı gösterdin.
debriyaj, fren, gaz.
Fren, gazı gösterdin. Kaç vitesli bizim araç?
6 vites, 5 ileri 1 geri, evet.
5 ileri bir geri değil mi? 2 tane fren var diyoruz. El freni, ayak freni.
El freni ve ayak freni.
Sonra ne sorabilir? Sinyalleri nereden veriyorsun? İşte kısa far, uzun far nereden yanıyor? Silecekleri nereden çalıştırıyorsun? Hangi koldan çalıştırıyorsun?
Sağdaki koldan, evet.
Oradaki koldan değil mi kardeşim?
Hızını ayarlayabiliyoruz.
Evet, hızını işte kendimize doğru çektiğimizde su falan attığını söyleriz, gösteririz.
Evet.
Ondan sonra da hoca diyor ki hazırsan diyor aracını başla çalıştır diyor kardeşim. Biliyorsun çalıştırmadan önce ne yapacağız? İlk olarak vitesi boşalıyoruz.
Boşa alacak.
Evet, güzel. Sonra aracı bir çalıştıralım. Hadi çalıştır bakalım.
Güzel. Sonra diyor ki Enes diyor hazırsan diyor yolda müsaitse diyor buradan çıkışımızı başlatalım.
Evet.
Buradan gidelim diyecek. Hadi bakalım.
Sinyali verdik, çıkıyoruz.
Mümkünse. Tabii ilk başta sinyal vermek çok önemli. Yolu kontrol etmek çok önemli. Ondan sonra yola doğru çıkıyoruz. Başlama yerimiz burasıydı. 17 sayısının olduğu yer başlama yeri. Bizim kursa ait olduğu için değil mi kardeşim?
Evet.
Güzel. Şimdi buradan gideceğiz. İlerideki dönüşten sağ alacağız. Döneceğiz, aracımızı döndüreceğiz. İlk olarak rampa yapmayalım. Bugün tek sayı gibi gidelim. Tamam. İlk olarak ani frene doğru yolculuğumuz başlasın bakalım. Rahatsın, bayağı iyisin.
Rahat.
İnşallah yarın da güzel bir sürüşle ehliyeti cebimize koyacağız. Değil mi?
Evet.
Süper. Şimdi buradan en sağdan girmeye çalışıyorsun. Sonra da müsait oldukça nereye doğru geçeceğiz? Harika. Sinyalimizi verdik. Orta şeride ilk başta kaçtık. Bir daha gözetleriz. Duruma göre sola doğru da geçeriz. Bakalım bir. O da geçsin istersen değil mi? O da geçsin.
Evet.
Hayır. Sola doğru geçtik. İleriden dönüşümüz olacak arkadaşlar. Buradan dönmeden önce de etrafı bir güzel kontrol ederiz. Durum müsait olmazsa beklemekte fayda var yani. Gerek yok. Hemencik geçmeye gerek yok. Şu anda serbest olduğunu görüyoruz değil mi kardeşim?
Evet.
Güzel, harika. Harika, gayet iyi. Heyecan yapmadan gerekirse zaten durursun yani. Ne olacak? Şimdi ilerideki döner adaya gidiyoruz. Kavşağa gidiyoruz. Oradan nereye gideceğiz bu defa? Soldan aşağı ani fren parkuruyla karşılaşacağız.
Ani fren.
Bakalım gidelim de ani freni bir yapalım. Tabi dönmeden önce sinyalimizi verdik. Enes kaçırmaz sinyali. Sonra ne yapıyor? Kavşağa geldi, yavaşladı, bir kontrol etti. Vitesini de biri aldı. Etrafa tekrar baktı. Buradan çok açık olmamakla beraber aracını döndürüyor ve bizi aşağı doğru götürüyor. Evet. Güzel. Genelde orta şeride kullanıyoruz arkadaşlar. Gerekirse sağa sola her türlü geçebilirsiniz. Tabii güvenli olması önemli. Hoca diyor ki ileride ani fren yapacağız ışıkları geçtikten sonra. Bu bizim için neyi bildirecek? Yavaştan sağa doğru geçmemiz gerektiğini anlayacağız arkadaşlar. Zaten söylerler ama siz anlarsanız daha basit olur. Biraz gittikten sonra ışığa da yaklaşırken iyice sağa doğru geçmemiz bizim açımızdan iyi olacaktır.
Şimdi bizden ne istiyorlar? İlerideki ışığı geçip iki duba olacak peş peşe. Aralarında 50 metre kadar bir mesafe mevcut. O mesafede 30 ile giderken aracı hızlı bir şekilde durdurmamızı isteyecekler. Tabi dur emri geldiği vakit bunu yapacağız. Gidelim, gidelim, gidelim. Evet, şimdi duralım. Dur. Harika, harika, müthiş. Ondan sonra bir nefes alıyoruz. Acele etmiyoruz değil mi Enes? Sonra işte vitesi 1'e aldık. Sinyalimizi sola verdik derken yolu da kontrol ettik. Yavaş yavaş hareketimize başlıyoruz arkadaşlar ve yolumuza devam ediyoruz. İlk parkurumuzu güzel bir şekilde yaptık. Sırada bu sefer L parkımız var. Oraya doğru gidiyoruz. O da bu yolun sonunda döner kavşaktan sola döndüğümüzde karşımıza gelecek. Güzel. Gayet iyi. Maşallah. Evet, güzel yavaşladı. Birazdan ışıklara yaklaşırken de kendimizi sol şeride doğru atarız. Aşağıdaki dönüş için biraz daha rahata kavuşuruz değil mi Enes?
Evet.
Hadi bakalım sola doğru biraz yaklaşalım. Çok güzel. Devam bu şekilde. Kavşağa tam girmeden biraz gerilerden ne yapmamız gerekiyor? Sinyalimizi verdik. Aracımızı yavaşlatmaya başladık arkadaşlar. Kayabildiğimiz kadar kayıyoruz. Acele etmiyoruz birinci vites için. Arabamız gidemediği vakitte atarız bire. Rahatlıkla ilerleriz daha sonrasında. Yani hızlı giderken bir anda bire atmamıza gerek kalmıyor. Zaten araç kayıyor. Aşağı etrafı sağ solu güzel kontrol ediyoruz. Şuradan gelenler tehlike oluşturacağı için çok gitmemeye çalışalım bu şekilde. Sonra da L parkımıza doğru gidiyoruz. Aracın arkasında durmanı isteyeceğim Enes. Biraz gidelim. Clio'nun arkasında gidip duralım. Biraz daha yaklaşabilirsin. Zaten birkaç araba var herhalde. Duralım şimdi. Evet, şimdi sıradaki parkurumuz L Park Enes, bildiğin gibi. Sıra bize geldi sonunda. Sınav günü çok sıra olmaz bana. Yani 5-6 araba anca beklersin kardeşim. Bunlardan ilkine ya da ortadakine giriyoruz genelde. En baştakini kullanmıyoruz çok. Bize şimdi hangisine gireceğiz? Hemen bize yakın olana. Çünkü orası boşlandı. Oraya doğru girelim bakalım. Orası bize ait oldu. Ne yapacağız ilk etapta? Sen bir ayarla, sonra ben anlatayım.
Evet, her iki tarafı sağ ve sol Enes ortaladı. Sonra bu 5. dubayı omzuna yakın bir yere getirdi. Omzunun üstüne değil, omzun önüne getirdi arkadaşlar. Burada yanılmayalım lütfen. Güzel şu anda. Şimdi Enes ne yapacaksın?
Vitesi geri takacağız ve direksiyonu tam kıracağız.
Evet, geriye aldı. Evet, süper. Şimdi düzenine kadar ne yapıyor Enes? Geri arabasını geri geçiyor arkadaşlar. Yani güzel ayarladığımızda hiçbir sorun yaşamayız. Burada dubaya falan vurmayız. Aracımız başka yere de çarpmaz. Düzeldiğinde durmamız gerekiyor. Düzeldi, durdu. Sonra Enes ne yaptı? 1,5 çevirdi direksiyonunu. Şimdi neye bakarak gelecek? İkinci dubayı arkadaşlar bu defa kendisiyle direksiyonun arasına getirdi. Dirseğine hizaladı, durdu. Sonra buradan çıkışını yapacak. Dörtleri hemen kapattı. Sağ sinyalini verdi. O defa şuradaki duba ile aynasının arasına bir karış kadar boşluk bıraktı gördüğünüz gibi. Sonra direksiyonu en sağ yapıyor. Yavaş yavaş hareketine başlıyor. Ön tarafa dikkat ediyor. Ön tarafa vuracak gibi olursa geri gelir ama şu anda vurmuyor. Çünkü güzel ayarlamıştı. Sonra yolu kontrol etti. Şuradan yola doğru çıkacak. Gelenler var şu anda. O yüzden Enes gitmiyor. Güzel. Serbest mi kardeşim? Evet, serbest şimdi. Yolumuza devam edelim. Evet, devam. Şimdi sırada ne var? Aşağıda bir döner adadan sonra sola doğru giderek normal parka, geri parka, paralel parka birçok ismi var bunun. Yani o isimleri duyarsan şaşırmazsın kardeşim. Gidelim böyle. Bu aşağıdaki kavşakta da yine bir temkinli olacağız, tamam mı? Böyle kontrollü olacağız, acele etmeyeceğiz. Gelene gidene yine yol veririz. Normalde dönerken yol bizde ama bazıları yavaşlamıyor bildiğin gibi. Böyle gidelim bakalım. Göbekte araç olursa yol vermeye çalış. Motor falan fark etmez. Çok iyi yaptın. Hep böyle temkinli ol. Evet, şu anda gidebiliriz herhalde değil mi? Geçelim Enes. Biraz daha hızlanabilirsin diyeceğim ama şuna bir dikkat et. Şimdi biraz devir aldırıyoruz araca. Biraz bağırtıyoruz yokuş olduğu için. Güzel, fevkalade. Bu şeritten doğru gidebilirsin. Herhangi bir sıkıntı oluşturmaz. Dümdüz devam edelim bakalım. Geri park da bildiğin gibi basit. Her türlü yapıyorsun. Birkaç kopyası var, birkaç olayı var. Onlara uyulduğunda hemencik yapılabiliyor.
İlerideki mavi binayı gördük. Onun beyazlığının sonuna doğru gideceğiz. 6-7 numaramız oradaydı bildiğin gibi. Etrafımızı kontrol ediyoruz. Burada bakıyoruz, bir durum yoksa orta şeride doğru aracımızı isabetleyerek devamı sağlanıyor. İlerideki kavşak için ne demiştik? Tehlikenin olduğu yerde. Gökten de düşsek demiştik, yavaşlıyorduk. Değil mi? Orada çok kontrollü olmamız lazım. Göbek içerisinde araca yol vermemiz gerektiğini söylemiştik. Evet, harika, müthiş. Aracımız geçsin. Evet. Gayet dikkatliyiz maşallah. Yavaş olalım. Bunlar yol vermezler. Verirse gidersin. Tamam mı? Vermezse böyle bekle kardeşim, bir problem oluşturmaz. Daha iyi olur. Hadi bakalım 6'yı veya 7'yi bulalım. Orada bir park işlemimizi yapalım. Çıkan araçlara dikkat et. Evet, sağ sinyal ver şimdi. Evet, sağa doğru yaklaş. 7 müsait gördüğün üzere. Yaklaş 7'ye doğru kardeşim. Ya da bir dur bakalım burada. Bir bu çıkacak mı? Neyse, biraz daha git. Biraz daha git. Şurada bir yerde bekleriz. Böyle dur. Şimdi arkadaki çıksın gitsin. Arkadaki sarı dubamızı bulalım, tamam mı? Hadi bakalım. Enes ilk olarak ne yaptı dedik arkadaşlar? Bu yerdeki kesik kesik çizgi aracın T ortasına getirdi. Yani aracı ikiye böldü. Sonra aracı düz tuttu ve açıyı kazandı. Sonra sarı dubasını kelebek camına getirecek. Yani giriş yerinin önündeki duba bu. Sonra direksiyonu en sağa kırdı Enes. Yavaş yavaş geri geliyor. Neyi göreceğiz Enes şimdi aynadan?
Dubanın tam dibine.
Evet, dubanın dibini ayarlayacağız.
Duba yok.
İyi değil mi böyle? Evet. Tamam. Sonra ne yapıyoruz?
1,5'ta.
1,5 çevirdik. Çok güzel. Sonra da şu dubanın üstünü görecektik değil mi kardeşim? Evet. Ayarladık onu da. Sonra da aynamıza bakarak araçla kaldırım arasındaki boşluğu düz görene kadar, paralel yapana kadar geldik ve durduk. Güzel. Sonra buradan gidebiliriz. Çıkabiliriz. Sınavda bunu bir kere yapıyoruz. Yaptık yaptık yapamadık, kalmış oluyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş şimdi yolumuza doğru çıkalım. Diğer parkura doğru yol alalım bakalım. Orta şeritten gidebilirsin. Daha iyi olur. Çok iyi. Hangi parkurumuz kaldı geriye? Bir rampa kalkışı, bir de 25 metre geri yapmak var. Ondan sonra Parkurumuzu bitireceğiz. Sınavımız toplamda 35 dakikaydı. Bunun 5 dakikası ile ilgili işte aracın motor bölümünden soru sorarlar. İşte iç aksam, arka bagajı. 30 dakikada aracı yolda kullanıyorsun. Parkurları kısa sürede yapınca kalan sürede yine parkur yapmadan sadece geziyoruz. Yani zamanı doldurmamız gerekiyor. Erkenden bitiremiyoruz sınavı. Çok iyi, kontrollüyüz, harika. Şimdi birazdan karşımıza hangi parkur gelecek?
Tamam.
Rampa kalkışı. Evet. İstersen sağ şeride doğru geçelim. Evet. İlerideki gri aracın arkasına doğru gidebilirsin. Belki biz gittiğimizde ilerlemiş olurlar. Biraz daha gidelim. Biraz daha. Evet, bir yavaşlayalım, bekleyelim. Şimdi bizden nerede durmamızı istiyorlar? Şu duba var ya, hemen şu şöyle göstereyim. Şu dubayı biraz geçmemiz gerekiyor. Asıl yer orası. Burada durduğumuzda öndeki gittikten sonra tekrardan orada durmanı isterler. Yani iki kere de yapabilirsin. Biraz daha gideriz. Arkadan gelenler rahat etsin. Tamam, şimdi burada duralım. Asıl yer burasıydı. Enes şimdi yürümeden önce ilk olarak sinyali sola verdi arkadaşlar. Sonra debriyajını kavrattı. Hafif gazla beraber hareketini sağladı ve buradan bizleri sola doğru götürecek. Yolu kontrol ediyor şu anda. Dikkatli bir şekilde. Evet, gelen giden yoksa Enes en sola geçelim. Oradan bir daha dönüp sola doğru gideceğiz. Sinyalini bir daha verdi. Kendi sinyal burada atıyor çünkü. Ona çok dikkat edin arkadaşlar. Sinyal atıyor kendi kendine. Bunu geçelim kardeşim. Çok güzel. Karşıya doğru götür bizi bakalım. Güzel. İlerideki döner kavşaktan da geriye gelip hemen yan taraftaki 25 metre geri gelme alanında yapacağız. Sonra sınavımızı bitireceğiz. Güzel. Hemen sinyal verdim uzaktan. Gerçekten güzel. Sinyal vermek önemli. Bir sinyalden kalabiliyoruz arkadaşlar. Aman diyeyim, dikkat edelim. Yavaş yavaş dönelim. Evet, araçların arkasına doğru geçebilirsin.
Tamam, burada duralım sana zahmet. Güzel, beklerken vitesi hemen boşa aldı. Debriyajdaki ayağını bıraktı. Rahat ediyoruz şu anda. Biraz dinlenmiş oluyoruz. Şimdi yarıya kadar gideceğiz. Enes. Bu en başa doğru gidecek kardeşim. Hadi bakalım yarıya kadar gidelim. Evet. Düz gider, düz yanaşır, düz tutarsak zaten bir sıkıntı yaşamayacağız. İyi mi? Güzel. Geri vitesini attı. Yavaş yavaş geliyoruz. Aynalarımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Çizgiye basmamamız lazım. Her iki aynayı da 2 saniyede bir başımızı çevirerek kontrol edelim ki arabanın nereye gittiğini rahatlıkla anlayalım. Arkadan da bir adım geçeceğiz çizgiyi. Sonra duracağız. Gel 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 gel. Gelsin Enes. Gel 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 gel. Biraz daha gel. Çok güzel. Burada duralım. Şimdi dörtlerimizi kapattık. Sola sinyalimizi verdik. Yolu kontrol ettik arkadaşlar. Önümüzde araç olduğu için yola doğru çıkıyoruz. Araç olmasaydı dümdüz giderdik ve ileriden sağa dönerdik. Şimdi ne yapıyoruz? İleriden sağa döneceğiz. Hemen sinyal açtık. Yani hoca size döneceğiz, şuraya geçeceğiz dediği an sinyal açın arkadaşlar. Sizin için bir kopya olsun. Buradan dönerken yukarıyı sağ şeridi kontrol ediyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Sağ şeritten yola girip ortaya doğru sonra hızlanınca geçişimizi sağladık. Böyle devam kardeşim. Devam edelim. En son olarak da şurada bir göbeğimiz var. Oradan geriye geleceğiz. Sonra başlama noktasına gideceğiz. Aracımızı aldığımız yere bırakırsak eğer ki ehliyeti almış oluyoruz. Sınavdan geçmiş oluyoruz. Devam edelim. Bize yol verdiler. Sinyali açtık. Çok güzel. Aracı yavaşlatmaya başlıyorsun. Güzel. Sonra 1'e düştük.
Yavaş yavaş dönüyoruz buradan. Gelene gidene dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çok önemli. Yani temkinli olun. Rahat edersiniz. Acele etmeyin sınavda. Gerek yok. Zaman bol. Kimse sizi acele ettirmiyor. Kimse sizi hızlı gitmenizi istemiyor. Orta bir şekilde yapın. Hepiniz yapabilirsiniz. Yani kolay aslında. Bu geçsin kardeşim. Biz arkasından doğru gidelim. İleriden döneceğiz ya. Çok güzel yaptın. Güzel düşündün. Bravo. Bravo. Şimdi en son buradan döneceğiz. Kimsecikler yoksa ikinci viteste dönebiliriz. Çok hızlanmadan tabii ki. Buradan dönelim bakalım. Sonra ne yapıyoruz? Bu dubaları bitirip ileriden yolun bitiminden bir U dönüşü yapacağız. Sonra 17 numaraya aracımızı getirip ehliyetimizi alacağız arkadaşlar. Oraya yaklaşırken biraz yavaşlıyoruz. Güzel. Sonra yaklaştığımız vakit daha da yavaşlayıp vitesimizi düşürüyoruz. Otobüse doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şu sarı dubaya araba yarısından fazlası geçip hızlı bir şekilde sola çevirip dönüşümüzü rahat rahat yapıyoruz. Sonra sol şeride yerleştik. Evet. Önemli olan son nokta atışı ise sağa doğru yaklaş denildiklerinde böyle sinyalimizi açmamız gerekiyor. Sinyalsiz asla yanaşmıyoruz. Bu tarafa doğru geçmiyoruz. Direkt kalabiliriz. Son dakika kalabiliriz arkadaşlar. Evet, çok dikkat edelim. 17'ye aracımızı bırakacağız şimdi. Orada durduracağız. Böyle gidelim, böyle gidelim. Harika, duralım. Vallahi Enes bravo. Güzel yaptın kardeşim. Yarın aynı performansı bekliyorum. Görüşürüz.